Evet, hazırsak başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım hocam.
Hazırız.
Evet, hepimiz için yeni bir deneyim oluyor.
Mikrofon açık mı? Evet. Ses çıkıyor
Bu zamanların bize öğrettiği şeylerden bir tanesi herhalde bu da. Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize sağlık, mutluluk, esenlikler diliyorum. Ve böylesi bir çalışmada sağına soluna bakmadan, düşünmeden öne atılan sizleri tekrar canı yürekten kutluyorum. İnanın beni çok onurlandırdınız. Sizlerle çalışmak, sizlerle aynı camianın birer neferi olmak beni ziyadesiyle onurlandırdı yine. Öncelikli olarak bu çalışmamızın teknik altyapısını sağlayan özel büro ekibimize çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Fakat her şeyden ziyade bizi bunu yapmaya teşvik eden sizlerin bu gönüllülüğü, her zaman yanımızda sizlerin varlığını biliyor olmak bizlere cesaret veriyor. Tüm bunları planlar ve tasarlarken sizlerin varlığından güç alıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle birlikte burada çalışıyorum. Bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum hepinize. Evet, hepimiz zor günlerden geçiyoruz. Belki bizlerin de terapiye, desteğe ihtiyacı olduğu günler. Hepimiz ne olduğunu çok anlamlandıramıyoruz işin açıkçası.
Niye neden?
Fakat belki bizler için de birer terapi olabilecek
Delirdim mi?
bir çalışma içerisinde bulunalım dedik. Bu çalışma hepinizin sizlerin varlığından güç alarak bu ekibimizi oluşturduğumuzu belirtmek istiyorum. Sizler varsanız bizlerin aklına bir şeyler gelebiliyor, bizler bir şeylere cesaret edebiliyoruz. Varsanız eksik olmayın. Şimdi yapacak olduğumuz çalışma ile ilgili birkaç genel çerçeve belirlemek istiyorum. Bu nedir? Birinci olarak bu isimlere bir kaymakamlık oluru alacağız. Hepinize eşleşmeler Şahin Hocam tarafından bildirildi. Kaymakamlık oluruna binaen çalışmalarımızı yürüteceğiz. İletişim bir takım aksaklıklarla karşılaşabiliriz. Mesela ne olabilir? Belki telefon dolandırıcısı zannedebilirler. Bu tür diyaloglar geliştiğinde ikna etmeye çalışmayalım bence.
O vakit şeyi sonlandırabiliriz, diyaloğu sonlandırabiliriz. Çünkü insanlarımız kötü insanlardan sebep, iyi insanlardan da ürker oldular. Daha sonra ihtiyaçlarını temin eden, biliyorsunuz kaymakamlık bünyesinde vefa destek grupları var. Bizlerin de üye olduğu. Fakat bu vefa destek grubu olarak çalışmıyoruz biz arkadaşlar. Bizim çalışmamız biraz daha psikososyal yönlerine hitap edecek bir çalışma olacak. Manevi yönlerine hitap edecek bir çalışma olacak. İhtiyaçları olur ise bizlere işte ihtiyaçlarını gidermek konusunda birim olarak düşünürlerse kaymakamlığın ilgili telefon numaralarına yönlendirebiliriz. Ayrıca 112, 155, 156 veya işte kaymakamlığın 68 00 17 69 numaralı telefonlarına maddi ihtiyaçlarını karşılamaları yönünde buraya yönlendirebiliriz. Biz maddi ihtiyaçlar kısmına karışmayacağız arkadaşlar. Malumunuz listemizde 1944 kişi var. 65 yaş ve üstü ve kronik rahatsızlığı olanlar. Burada şöyle bir çalışma yürüteceğiz. Belki her biri bizim sohbetimize, muhabbetimize ihtiyaç duymuyordur veya bizle diyalog kurmak istemiyordur. Biz öncelikli olarak bir tarama gerçekleştireceğiz. Taramalarımız da elimizdeki 30 kişilik, yaklaşık 30 kişilik listelerimizde belki 30'un 30'u da ihtiyaç sahibi, belki hiç kimse ihtiyaç sahibi kalmayacak. Daha sonra listelerimizi tekrardan güncelleyeceğiz. Nedir? İşte atıyorum benim listemde 5 kişi kaldı. Bir başkasının listesinde 30 kişi kaldı. Tekrardan bu taramayı yaptıktan, analizlerimizi yaptıktan sonra gerçekten bizlere ihtiyaç duyanlara belirledikten sonra bunları tekrardan kendi aramızda paylaştıracağız arkadaşlar. Malumunuz istediğimiz sadece şu, 65 yaş ve üstü ve kronik rahatsızlığı olanların kesinlikle sokağa çıkmasını istemiyoruz. Biliyorsunuz zaten bununla ilgili kanuni yasaklar da var. Bu konuda büyüklerimizi bilinçlendirmek, daha sonra kendilerinin işte hali hatırı nedir, böyle bir diyalog kapısı açmak. Belki bizler anlatmak istedikleri güzel anıları, güzel hikayeleri vardır. Bizim de bilgi birikimimize, haznemize bir katkı sunabilir. Bu şekilde bir diyalog, muhabbet ortamı oluşturmak istiyoruz. Tabii burada herkesin kendine has bir üslubu vardır. Üslup sizin. Fakat Bu çalışmayı yaparken tekrar ediyorum, maddi ihtiyaçlara yönelik herhangi bir talebi almıyoruz arkadaşlar. Gerektiğinde uygun görürseniz sizler de bu kişiler bizlerle irtibat halinde olabilirler. Belki kendi menfaatini bilmeyen, hangi numarayı arayacağını bilmeyenler veya bu durumdan hiç haberdar olmayanlar da vardır. Zaman zaman başımıza geliyor. Muhatap kitlemize ait birkaç tane fotoğraf sizlerle paylaştım. İnanın bunlardan çok daha acı acıklı kareler var. Sizler de az çok bu köyleri biliyorsunuz. Köyleri gördünüz, insanlarımızı gördünüz. Bu insanların gerçekten bize, bizim rehberliğimize, sohbetimize, yönlendirmemize ihtiyaçları olduğunu düşünüyoruz. Hep birlikte zaten sizler bu düşünceyle bu gruba katıldınız. Tamamen öğretmenler olarak büyüklerimize karşı vicdani vefa sorumluluğumuzu yerine getirmek adına bir iyilikte bulunabilir miyiz adına tamamen gönüllülerden oluşmuş bir ekibiz. Kimsenin bilincinde olmanızı ve bu sebeple olmayıp gönüllü olarak bir araya geldiğimizden dolayı ayrıca farklı bir anlamımız olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yine uygun görürseniz, uygun görmeyen arkadaşlarımız bunu belirtebilirler. Ben sizlerin isimlerini haber sitelerinde veya bizim sosyal medya hesaplarımızda, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün web sayfasında telefon numaralarınız olmadan paylaşmak istiyorum. Bunu uygun görürseniz. Çünkü bu çalışmanın örnek olabileceğini, başka yerlerde örnek olabileceğini düşünüyorum. Örnek olmak bakımından asla yanlış anlamayın. Kimseye şov yapmak, reklam etmek, biz böyle yapıyoruz gibi bir şey değil. Örnek olabiliriz belki diye bir kaygı taşıyaraktan uygun görürseniz sizler de sizlerin isimlerini haberlerde ve sitemizdeki linklerde paylaşmak istiyorum. Telefon numaralarınız kesinlikle olmayacak burada. Bununla ilgili çekincesi olan varsa çekincesini bildirebilir, katmayabiliriz ismini. Bir diğer, kesinlikle hiç çekinmeyin. Beni, şube müdürlerimizi ve özel bürodaki arkadaşlarımızı özelden her zaman arayabilir, mesaj yazabilir, sorunlarınızı ve güzel karşılaşmalarınızı bizlere iletebilirsiniz. Bu konuda da malumunuz dünyada şu an Bir devrim yaşanmakta arkadaşlar. Bizler de eğitim camiası olarak payımıza düşeni en iyi şekilde yerine getirmek adına bir takım çalışmalar içinde bulunduk. Daha önce ilçe Milli Eğitim sayfalarında yöneticilerimiz aracılığıyla bunları paylaştık. Öğrencilerimizle ilgili, velilerimizle ilgili kısımları. Evet, bundan sonra bu gibi çalışmalara, bu gibi teknolojilere hepimiz hazırlıklı olacağız sanırım. Şimdi bu Vefa Destek Grubu'nda arkadaşlar ayrıca yapmak istediğimiz bir çalışma daha var. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Nedir bu? Dezavantajlı öğrencilerimiz var. Yaklaşık 130 civarında daha önce bizlerin tespit ettiği, anne babası olmayan, her ikisi birden olmayan, anne babası olsa dahi olmasa daha iyi dediklerimiz belki. Bu öğrencilerimize de bir özel çalışma yürüteceğiz. Daha sonra bazı anne babaların da bizim desteğimize ihtiyacı olduğunu düşünmekteyiz. Onlara da ayrı bir çalışma yürüteceğiz. Çok kapsamlı, geniş, güzel ve keyifli bir çalışma olacağını umut ediyorum. Hepinizin varlığıyla hareket ettiğimiz, ortaya çıktığımız, biz de varız dediğimiz bu çalışmada hepinizin bu dağ gibi gönülleri için hepinize yürekten şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizlerle olmak, sizlerle aynı camiada bulunmak gerçekten bizim için bir onur. Özellikle kötü günlerden geçtiğimiz bu zamanda sizlerin varlığını bilmek gerçekten bizlere güç veriyor. Aynı güç tüm insanımıza, bizlerden güç almayı medet uman insanımıza aynı sinerjiyi ulaştırmak dileğiyle. Bilmiyorum, belki bizim yaptığımız, yapmaya çalıştığımız bir iyilik kurtaracak insanlığı, bir dua bizleri kurtaracak. Bizim ulaştığımız bir kişinin bizlerin sayesinde bir sorununun giderilmesi, bir ihtiyacının giderilmesi, manevi olarak bahsediyorum bundan, bizim için %100'dür arkadaşlar. Biz sayı olarak bakmıyoruz insanlara. Sayı olarak değerlendirmiyoruz. Tekrardan hepinize <clears throat> böyle bir gönüllülükte, Hiçbir şekilde sağına soluna bakmadan atılan sizlere teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız. Evet, sizlerin de mutlaka söylemek istediği, dile getirmek istediği şeyler olacaktır. Bu toplantı sadece bir şeyler söyleyip işte anlatmam değil. Hep birlikte fikirlerimizi söyleyebileceğimiz teknik imkanlar çerçevesinde bir toplantı olsun istiyoruz. Bu sebeple fikri olan fikrini açıkça burada dile getirsin arkadaşlar. Şunu da yapsaydık, şunu da yapalım dediğiniz bir şey varsa gözümüzden kaçmıştır veya biz şu şekilde düşündük ama bunu yanlış düşünmüş de olabiliriz. Düzeltmek istediğiniz herhangi bir nokta varsa bunları açık yüreklilikle belirtebilirsiniz. Buradaki birlikteliğimiz bir gönül birlikteliği. Buna uygun bir formatta hareket edeceğiz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi sizlerin fikirlerini almak.
Hocam,
Evet.
Saadet Çalışkan.
Evet Saadet Hocam.
Ha, duyuluyor değil mi hocam?
Duyuyorum evet hocam.
Hocam bu yaşlarımızın maddi ihtiyaçları karşılanıyor diye anladım ben.
Evet.
Yani veya
Evet, maddi ihtiyaçları karşılanıyor.
bu yaşlarımız ihtiyaçları olduğu durumda sokağa çıkamıyorlar. Hangi numaraları arayacaklarını biliyorlar değil mi?
Evet.
Yoksa biz ilk taramada bunların hepsini konuşacak mıyız onlarla?
Bunları bilmeyebilenler olabilir diyerekten biz bunları
Biz yönlendireceğiz.
dilerseniz söyleyebiliriz de veya muhabbetimizde ilerleyişinde bu zaten size sorulacaktır. Muhtemelen sizi Vefa Destek Grubu'ndan zannedeceklerdir. Ama bilmeyenler için paylaşacağımız numaralar Vefa Destek Grubu'ndan da yazılı olarak paylaşırız.
Evet.
Şu an belki aklımızda kalmaz.
Evet.
112, 155, 156, 68, 0, 17, 69 olarak arkadaşlar.
Ha, paylaşırsanız hocam özellikle o belediyenin numaralarını bizim için iyi olur diye düşünüyorum.
Tamam, onları paylaşacağız Sayın Hocam. Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler hocam.
Buyur Tahir Hocam. Şu an görememekteyim seni ama.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hocam onlarla ilk iletişime geçtiğimizde onlar bizim bir grup, bir faaliyet dahilinde onları aradığımızı biliyorlar mı?
Şu an için bizlerin onları arayacağını, bu şekilde arayacağını bilmiyorlar. O yüzden bizler kendimizi iyi anlatmalı, tanıtmalıyız. Muhtemel bizleri Vefa Destek grubundan zannedebilirler demiştim. Neydi bu?
Evet.
Kaymakamlığın bu yürüttüğü çalışmada. Bizim bu çalışmadan olmadığımızı, sadece hal hatır sormak, muhabbet etmek için aradığımızı özellikle belirtelim. Ama dediğim gibi şu konuyu es geçmeyelim arkadaşlar. Bizleri telefon dolandırıcılığı yapanlardan zannedebilirler.
Evet.
Bunlarla karşılaşabiliriz. Lütfen metanetli olun, kırılmayın. Ama diyalog gereksiz yere başka yöne gidiyorsa da uzatmazsınız artık. O size kalmış arkadaşlar.
Teşekkür ederim hocam.
Arkadaşlar bu grubu karşı yazışmaya kapatma fikrine ne diyorsunuz? Olumlu değil mi?
Olumlu.
Gerek yok çünkü.
Gayet hocam. Olumlu.
Hocam ben Saadet Çalışkan bir şey
Olumlu hocam, olumlu.
Evet,
söyleyebilir miyim o konuda?
buyurun.
Hocam ilk listemizdeki kişilere ulaştığımızda ve ulaştığımız bilgileri kiminle paylaşıyoruz hocam? Veya yine toplantı mı yapılacak?
Sayın Hocam, şöyle listelere ulaştığınızda bu ilk aramamız muhtemel bir tarama olacaktır. Bu tarama bittikten sonra 30'da 30 belki devam etmemiz gereken fertler olacaktır veya işte belki elimizde bir kişi kalacaktır.
Evet.
Onların bilgisi sizde olacak. Daha sonra bu bilgileri biz sizlerden yine özel büromuz aracılığıyla toparlayacağız.
Tamam.
Tekrar bunun üzerine dağıtım yapacağız.
Tamam.
Dolayısıyla herhalde şu an belirleyebiliriz. Bir tarih koyup o tarihte tekrar çalışmalarımız nasıl gidiyor, hangi aşamadayız, nasıl dönütler alıyoruz şeklinde bir toplantı gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Eminim o çok daha keyifli ve eğlenceli olacak.
Evet.
Çünkü yeni deneyimler katılacak.
Evet.
Şöyle yapalım.
Evet.
Bugün bir çarşamba. Uygun olursanız Cuma günü oylamaya sunuyorum arkadaşlar. Cuma günü
Ne yapıyorsun?
saat 12.30'da bir toplantı gerçekleştirebilir miyiz?
Olur.
Uygun.
Uygundur hocam.
Tamam, Cuma günü saat 12.30'da taramalarımızdan sonra yeni bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Tekrar bilgilerimizi dönütleri paylaşıyoruz. Belki şeylere ihtiyaç vardır. Şu an hiçbirimizin aklına gelmeyebilir. Nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz şu an için. Bu şekilde yapalım.
Hocam Cevdet Koç bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun Cevdet Hocam.
Hocam biz bu 65 yaş üstü ne sıklıkta arayacağız, hal hatır soracağız? Belli bir sıklığı var mı?
Şöyle, Sayın Hocam şöyle yapmayı düşünüyoruz. Yani önce bir taramayı yapacağız. Bu taramayı yaptıktan sonra kimlerin bize ne şekilde ne kadar ihtiyaç duyduğunu bizler belirleyeceğiz.
Evet.
Hani kimisi belki sizin de muhabbetiniz uymuş olursa, kafanız uyarsa, kimisini belki her akşam aramak istersin.
Her gün.
Kimisi haftada bir aranmak icap eder. O sizin aranızdaki diyaloğa bağlı olarak gelişecek bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Müdürüm şey de olabilir mi? Ben bir araya gireyim. İlk aramada şahsi bilgilerimiz ve telefon bilgilerimiz paylaşılsa, ihtiyaç halinde istediğiniz her an arayabilirsiniz diye denilse kişilere, böyle daha iyi olabilir mi?
Şöyle zaten kendimizi bir tanıtacağız. Biz şuyuz, şu amaçla arıyoruz diye. O muhabbetin gelişmesine göre belki bazı insanlara telefon numaramızı vermekten imtina da edebiliriz. O sizin aranızda o diyaloğu hissedeceksiniz. Diyalogta o muhabbeti hissedeceksiniz. Ona göre yapalım. Yani herkes için ortak bir şey değil. Ama muhabbetin gelişmesine göre bunu karşılıklı hissedersek tabii paylaşılabilir telefon numarası da.